Merhaba arkadaşlar, Kendin Yap videosuna hoş geldiniz. Bu bebeğimiz de ayağının parmağından başladık. Buradan başladık. Böyle örerek videolarımızı hazırladık. Şimdi arkadaşlar buralarını göstermiştim. Tekrar anlatabilirim. Ee, buraya kadar geldik. Buradan böyle geldik. Bu birleştirdiğimiz yerden e, sonra bu tarafa geçtiğimizde şuradan başladık arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmek burada. on iki de burada artırdık. İkişer ikişer battık. Bu taraflarda artırmadık. Sonra buradan kesinti yaptık. Bir tane halka geçtik. Kesinti oldu. Tekrar böyle dolandıktan sonra tekrar ikinci sıramızda iki, dört, altı, sekiz, on tane çoğalttık arkadaşlar. Aynı işlemi burada da yaptık. Burada azalttık. Tekrar geldik. Tekrar burada iki, dört, altı, sekiz yaptık. on iki, on, sekiz, altı, beş bitiyor. Poposu oluşuyor böylelikle. Şimdi arkadaşlar bel kısmına geçtik. Bu bebeğimizin örneği de değişik olacak. Maksat örnek göstermek. Ayak burnundan başladık. Şu an bel kısmındayız. Belimiz bayağı incecik oldu ve şuraları böyle karşılayıp buralardan artıracağız arkadaşlar. Abone olursanız arkadaşlar istediğiniz bir şeyi birlikte yapabiliriz. Ee, yorum yazarsanız, tabii beğenirseniz, beğenen de beğenmeyen de, beğenene de beğenmeyene de çok çok teşekkür ediyorum.
Naçizane bilgilerimi sizlerle paylaşmak amacım. Abonelik ücretsiz. Buradan arkadaşlar bayağı belimiz inceldi ve buradan son kez bunu geçiyorum, buna batıyorum. Sonra arkadaşlar koluna başlayacağız. Buradan artırıyorum arkadaşlar. Buradan bir tane buradan kestim. Buradan artıracağım arkadaşlar. Bir halkanın içine batmışım bak. Bir aynı halkaya tekrar iki. Örmeye devam ediyorum. Tekrar buradan aynı işlemi yapacağım. Böyle yapıp buradan da artıracağım. Böyle örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ee, şimdi e, bu burayı ben örmeye devam edeyim. Tekrar videomu çekerim. Birlikte yaparız. Buradan da artıracağım şimdi. Biraz böyle uzun sürüyor.